Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Messenger neden açılmıyor sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Güçlü bir Wi-Fi veya mobil veri bağlantınızın olduğunuzu, olduğunu doğrulayın. Cihazınızın depolama alanını kontrol ederek uygulama yüklemek için yeterli alan bulunduğunu doğrulayın. Android cihazlar için depolama alanı hakkında daha fazla bilgi alın. Ayarlarınızda sistem güncellemeleri olup olmadığını kontrol edin. Messenger uygulamasını silip yeniden yükleyebilir. Messenger uygulamasının son sürümünde güncel olduğuna emin olmalısınız. Bunları yaptığınız takdirde Messenger'daki açılmama sorunundan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.